Merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pancar turşusu yapacağız. Ben pancarlarımı güzelce yıkadım, ayıkladım, toprağından arındırdım. İyice yıkamamız lazım arkadaşlar. Ve saplarını da hiçbir şekilde ziyan etmiyorum. Onları da kullanacağım. Onları da doğradım. Bu şekilde şimdi hazırlığına başlayalım. Arkadaşlar pancar turşumuzun yapımına öncelikle şöyle sekiz adet pancarım var. Biz demet alıyoruz. iki demet aldım. iki bağ yani. Onları koyuyorum düdüklüme. Düdüklüde haşlayacağım ve doğramış olduğum sap kısımlarını da koyuyorum. Arkadaşlar isteyen e, normal tencerede haşlayabilir. Ben süre uzamasın diye düdüklüde haşlamayı tercih ediyorum. Ve üzerine şöyle üzerine çıkacak kadar, çok değil, suyumu da ilave ediyorum. Ve düdüklümü kapatıyorum. Evet, düdüklü tencereme koydum. Kapağını kapattım arkadaşlar. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ee, kaynadıktan sonra, buhar çıkmaya başladıktan sonra tam on iki dakika haşlıyorum, yani pişiriyorum düdüklüde pancarlarımı. Şimdi haşlanmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra görüşeceğiz gene. Şimdi de turşumuz için kullanacağımız malzemeleri görelim arkadaşlar. Bir adet limon. Ben suyunu sıkıyorum. Sirkeyle karışık kullanıyorum. Bir büyük baş sarımsağımız var. Bir buçuk yemek kaşığı tuzumuz var. Birlikte sarımsağı e, tuzla ezeceğim arkadaşlar. O şekilde kullanacağım. Yarım e, çay bardağı ayçiçek yağımız, yarım litreye yakında sirkemiz var. Ben üzüm sirkesi kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde şimdi öncelikle arkadaşlar sarımsaklarımızı soyup tuzla güzelce bir döveceğim. Ondan sonra diğer işlemleri geçeceğiz. Pancarlarımız düdüklüde haşlandı. Hazır şu anda. Ee, ben on iki dakika haşladım düdüklüde. Arkadaşlar daha sonra tekrardan çıkardım, süzdüm, yıkadım, soğuttum. Bu şekilde. Saplarını da aynı şekilde ayırdım, süzdüm, yıkadım. Şimdi gelelim pancarlarımızın hazırlanmasına. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kendiliğinden kabuklarımız soyuluyor. Böyle hepsini soyarak doğramak için hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patatesten daha kolay soyuluyor. Şöyle soyarak kesme tahtamıza alıyoruz. Pancarlarımızı soyduk bu şekilde. Çok kolay soyuluyor gördüğünüz gibi. Şimdi kesme tahtamıza alıyoruz. Doğrama işlemine geçeceğiz. Şöyle istediğimiz boyutta şu şekilde Şöyle pancarlarımızı doğruyoruz ve kabımıza alıyoruz. Şimdi sıra geldi turşumuzun sosunu hazırlamaya, yani pancar turşumuzun. Arkadaşlar az önce belirtmiştim, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Ben ayçiçek yağı olarak sizlere söyledim ama e, ben genelde zeytinyağı kullanıyorum ve zeytinyağı ile yapacağım, çırpacağım. Şöyle azar azar zeytinyağımızı dökerek, bu arada sarımsaklarımı ezdim. Bir buçuk yemek kaşığı tuzla bir baş sarımsağımı ezdim ama kesinlikle iyice ezmiyoruz arkadaşlar. Evet, zeytinyağımın birazını koymuştum. Biraz daha koyuyorum. Çünkü bu sosun bu şekilde çırpılması çok önemli. Sarımsak, tuz ve zeytinyağı birbiriyle şöyle krema gibi homojen bir kıvama gelecek arkadaşlar. Kalan zeytinyağımı da yani iki üç seferde zeytinyağımı ilave ederek bu şekilde çırpıyorum. Şöyle krema gibi. Bu tür sos, soslarda böyle çok önemli arkadaşlar. Tarator soslarda böyle bazı turşu türü salatalarda ya da bu şekilde güzel oluyor. Yani birbiriyle özleşiyor lezzetler. Bir limonumuz vardı. Şöyle onun suyunu da ilave ediyorum. Onu da güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi sosun rengini harika. Bu sosla böyle haşlama sebzelerle harika salatalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Her salatada börülce ekşilemesi olsun, başka türlü otlu salatalarda bu şekilde sosu kullanabilirsiniz. Ve hazır bir sos bu şekilde oluyor. Evet, bundan sonra sirkemizi, yarım litre sirkemiz vardı. Onu da azar azar ilave ediyoruz. Sirke miktarı burada en az yarım litre ama tam olarak ölçü veremiyorum. Çünkü e, pancarlarımızın ebatları ve yoğunluğuna, çokluğuna göre sirke miktarı değişebiliyor. Bu şekilde hazırladığım sosumu şöyle pancarlarımın üzerine öncelikle saplarını da haşlamıştım. Onları da koyuyorum arkadaşlar. Ve bütün haşladığım pancar ve sapların üzerine sosumu ilave ediyorum.
Bol sirkeli seviyorsanız sirkesini bol koyabilirsiniz. Pancar zaten başlı başına çok faydalı bir sebze. Şöyle ilave ettim. Şimdi güzelce alt üst ederek bütün malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz kabımızda. Ve beş on dakika dinlendirdikten sonra kavanozlarıma koyacağım arkadaşlar. Evet, pancar turşularımız hazır. Görüyorsunuz arkadaşlar, renk muhteşem, sosu harika. Kaşıklayarak yiyebilirsiniz. Bir tane bu kavanozumu doldurdum. Bir tane de bu şekilde bir küçüğü kavanozum oldu. sekiz adet orta boy pancardan. Bir de şöyle ayırdım akşama yemek için. Arkadaşlar, videomu buraya kadar beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu şekilde şahane, sağlık için faydalı, probiyotik harika bir turşu yapımı gerçekleştirdik bugün. Arkadaşlar, serin yerde muhafaza edebilirsiniz turşularınızı. Eğer açarsanız kapağını açtıktan sonra dolabımızda muhafaza etmeyi unutmayalım. Videomu burada sonlandırırken diğer tariflerimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Tarifimi mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.